Evet Çınar Usta, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Patates yapıyoruz.
Test yapıyorsun. İndirelim makineyi Çınar Usta. Birinci gözde bir şey yok. İkinci göz, üçüncü göz, dördüncü göz. Herhangi bir şey görünmüyor. Çevir Çınar. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun Çınar?
2.
2 yıldır.
Evet.
Allah'ını seveyim sen. Evet, egzozun birinci gözünde bir şey yok. İkinci göz, üçüncü göz, dördüncü göz. Herhangi bir şey görünmüyor. Çevir baba.
Para kazanmak kolay değil.
Para kazanmak kolay değil. Takipçilerimize neler söylemek istedin Çınar?
Bizi takip etsinler.
Takipte kalsınlar, videoyu beğensinler.
Evet.
Evet, birinci göz, ikinci göz, üçüncü göz, dördüncü göz. Herhangi bir şey yok, kapağımız sağlam. Test başarılı efendim. Çevir, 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 çevir. Çevir baba, çevir. Kaldır yukarıya, kaldır, kaldır makinayı.